Mert. Kalk oğlum da babanı kaldırıver. Kahvaltısını yapsın o da. Tamam mı? Sonrasında sen verirsin, olur mu? Benim çıkmam lazım çok geç kaldım. O ne? O, yeni telefon mu? Babam aldı. Baban aldı. Hacer. <laughs> Bana çay doldur ver. Oğlum. alanı sen mi kızdırdın? Baksana eş şeyini dama çıkarmışız gibi bakıyor bize. Oğlanın elindeki telefonu sen hangi parayla aldın? Sana ne? Ya hadi sabah sabah beni zımanadan çıkartma çay olur hadi. Buyur. Elektrik faturası. Çok paran varmış yani. Madem o kadar çok paran var oğluna telefon alıyorsun. Dün kesme ihbarı geldiydi. Ödeyiverirsin bunu da. Senin paran yok mu? <laughs> Harcadığın parayı sana veriyoruz ya. Sen de gidip oğluna telefon alıyorsun. Ya yürü git belanı benden bulma. Daha bismillah yeni uyandım. Hem ben Oğlumu aldığım telefon hesabını sana mı vereceğim? Evet. Bu eve çiçekle ben para getiriyorsun. Bizden başka çalışan mı var? Elbette hesap vereceksin. Vay. Öyle ya. <gülüyor> <gülüyor> Doğru ya. Baba ya. Bırak telefonu. Bırak. Ha? Rahatladın mı? Oldu mu? Bak telefon telefon yok işte. Hem merak etme. Ben bir işe girerim. bu da kazanırım. Bakalım. O çirkef o zaman ne söyleyecek? ben bakma öyle. Çay doldu dedim sana. Besleme hacı. Hadi. Baba ne yaptın ya? Merak etme oğlum. Baban sana yenisini alır.